Büyük şehirlerin trafiğinden, stresinden, gürültü kirliliğinden uzaklaşmak ve doğayla baş başa kalmak isteyenler için Düzce ve çevresi bir cazibe merkezi olma yolunda. İstanbul ve Ankara'nın yakınlığı sebebiyle hafta sonunu değerlendirmek isteyenler için de Düzce bir tercih sebebi oluyor. Düzce'de yayla ve doğa turizmine çok uygun yerler olması, Güzeldere, Kardüz, Pürenli, Balıklı, Koca Yayla ve Sinekli yaylaları tatilcilere bol bol seçenek sunuyor. Bu yerlerden birisi de Düzce'ye otuz dakikalık mesafede DERDİN köyünde Turan Özcan ve eşi Hale Özcan'ın işlettiği Yaban Ormanı Aile Dinlenme Tesisleri. Ormanın eteklerinde bulunan tesiste kafe, restoran, butik otel, yüzme havuzu, çocuk oyun alanları ve nefis bir bahçe tatilcileri bekliyor. yirmi yatak kapasiteli tesiste günübirlik konaklama da yapılabiliyor. Aileler yanlarında yiyeceklerini getirebiliyor ve mangal hizmeti alabiliyorlar.
Orman işletmesi biz şimdi ayakta ağacın parasını ödüyoruz. Dikili.
Güler yüzlü, candan ve içten Özcan ailesi misafirlerini memnun etmek için gayret gösteriyor. Yataklı konaklayacak aileler içinse önceden rezervasyon yaptırmak gerekiyor. Kahvaltı artı oda kişi başına elli lira ücret alınan tesiste çocuklara yaş grubuna göre de indirimli ücret uygulanıyor. Ulaşımı Düzce'den Beyköy yolu takip edilerek sağlanan tesise rezervasyon için işletmeci Turan Özcan'a telefon etmek yeterli.
Benim adım Turan Özcan, bin dokuz yüz otuz dokuz doğumluyum. Aşağı yukarı yetmiş, yetmiş dört yaşında bir e, bu köyden bir şahsım. Ee, özel bir şirkette çalışırken emekli oldum. Buraya geldim, işte babamızın e, yeri, babamızın köyü. Ben de buraya takıldım. Buraya takılmışken e, turizme karşı bir ilgim vardı. Eskiden böyle e, deniz kenarlarına falan, tatil yerlerine giderdim. Buraya da gelmişken dedim, hadi dedim burada öyle bir e, ufak bir teşkilat yapalım. Eş dost gelsin, ben de dinleneyim, ben de insan tanıyayım falan e, düşüncesiyle. Burada işte böyle bir havuz yaptım. Ondan sonra işte bu binayı yaptım. Biz yatmaya gelenlere sabah kahvaltısı da veriyoruz. Kahvaltı dahil yatak ücreti işte elli lira diye düşündük. Günübirliğine gelenler e, mangallarıyla geliyor, geliyorlar. Bizde de mangal vesaire falan her şey var. Bir iki tane kaynak var, pınarlar var, soğuk pınarlar var. Havuza girmek isteyen de giriyor yani, havuza da girenler tertemiz havuz, ilaçsız. Böyle bir taraftan giriyor doğal olarak, girip çıkıyor bir tarafa. İzmir'den geliyorlar, Ankara'dan geliyorlar, İstanbul'dan geliyorlar. Düzce'den pek gelen yok işte günü.